Çok şanslısınız Alp Bey. Sadece sıyırmış. Ama bayağı kan kaybetmişsiniz. Halsizlik normal böyle durumlarda. Dinlenmelisiniz. Verdiğim ilaçları saatinde kullanın lütfen.
Refik Bey, bu mesele bizim aramızda kalırsa ben çok sevinirim. Yani şimdi ben bizimkilerin üzülmesini ya da meraklanmasını istemiyorum. Söylediğim gibi yani öyle çok küçük bir olay aslında. Arkadaş silahını gösterirken.
Öyle arkadaşlara karşı dikkatli olmamız gerekiyor.
Berk, doktor bey kapıya kadar eşlik eder misin?
Tabii, buyurun.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Bütün bunlar benim yüzümden geldi başınıza. Gerçekten çok özür dilerim Alp Bey.
Tekrar bu meseleyi açma. Kimsenin bir suçu yok.
Bizi nasıl buldunuz? Takip mi ettiniz?
O adamla telefon konuşmanı duydum. Kim o adamlar? Ne istiyorlar senden?
Evet. Abi ne oluyor şimdi? Biri anlatacak mı bana artık?
Berk, şimdi değil abi. Neva, Hayal çok yoruldu. İstersen yatır onu. Benim yatağımda yatabilir. Zaten burada kalırsınız.
Yok, biz burada kalamayız Alp Bey. Zaten başınıza yeterince dert açtık.
Öyle mi? Bu halde nereye gideceksiniz peki? Neva sen beni dinle. Kızı al içeri yatır. Benim zaten Berk'le konuşacaklarım var.
Ama ben uyuyamam ki.
Güzel kızım. Alp Bey haklı. Biraz dinlenmen gerek, tamam mı?
Ama Meleğim ben uyuyamam. Çünkü karnım çok aç. Biliyorsun ki streslendiğimde karnım çok aç oluyor. Karnım açken yatamıyorum biliyorsun.
Haklısın. Biliyorum.
E hadi o zaman annesi.
Anne, hani ben hastayken bana yaptığın bir çorba var ya, onu Alp'e yapalım mı?
Yapalım. O zaman mutfağa gidip şöyle güzel bir şeyler hazırlayalım. Ne dersin?
Tamam. Bizi kurtardığın için teşekkürler. O kadar da kötü değil misin?
Amma uyudun ya. Öğlen oldu, öğlen öğlen. Kahvaltı hazır. Ben vallahi seni beklemedim, kahvaltımı ettim. Çok mu acıyor?
Biraz. Annen nerede?
Gitti.
Gitti mi? Nereye gitti ya? Ha?
Bağırma bana. Zaten seni sevmiyorum, sürekli bağırıyorsun.
Tamam. Özür dilerim Hayal. Annen nerede?
Bana bağırdığın sürece seninle konuşmayacağım.
Annene çok benziyorsun biliyorsun değil mi? Çok dik başlı ve inatçısın.
Kimin kızıyım ya? Annemin kızıyım tabii ki. Herhalde benzeyeceğim.
Şimdi Hayal bak. Bak ben anneni merak ettiğim için soruyorum. Telefon numarasını biliyor musun?
Tabii biliyorum, akıllım kötü bir şey olduğunda polis amcaları söyleyeyim diye ezberletti bana.
Tamam. Şimdi eğer bana annenin numarasını söylersen ya da yazarsan ben de seni annene götürürüm.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Ha? Ne var ya? Bir kere sözümü dinle, bir kere.
Neden senin sözünü dinlesin ki? Sen onun bir şey değilsin.
Ben hazırlanacağım, sonra çıkacağız. Tamam mı?
Yağmur.
Ne var? Arkadaşım. Canım.
İyi misin?
İyiyim, sen?
Mahvetmişler dükkanı ya. Hepsi benim yüzümden. Çok özür dilerim Yağmur.
Saçmalama, saçmalama. Boş ver dükkanı. Siz nasılsınız? Hayal nasıl? Nerede?
Biz iyiyiz, merak etme. Hayal Alp Bey'in evinde. Yani restoranda.
Ne alaka?
Korhan belası başımızdan gitmeden çıkarmak istemedim. Ne olur ne olmaz diye şimdilik en güvenli yer restoran.
Oh, iyi yapmışsın, iyi yapmışsın. Bu güvenlikler de sabah kadar benim dükkanın başına beklediler. Berk Bey sağ olsun. Sabah mahalleli söz etmesin diye zar zor yolladım. Allah korudu sizi Neva. Da ben Alp Bey konuya nasıl dahil oldu onu anlamadım.
Şey ya... Ya çok önemli bir şey değil, karışık biraz orası. Ya ben Hayal'i kurtarmak için ondan borç aldım. Öyle öğrenmiş oldu.
Hı.
Hadi şuraları toparlayalım akşam olmadan, tamam mı?
Tamam, tamam arkadaşım, tamam.
Sen niye kalktın ya? Ne oldu oğlum? Senin dinlenmen gerekmiyor mu?
Neva yok.
Nasıl yok?
Bilmiyorum oğlum, sabahın köründe çıkmış gitmiş. Kız başını belaya sokmadan benim bunu bulmam lazım. Neydi kız? Yakın bir arkadaş vardı ya, neydi kızın adı?
Yağmur.
Ha Yağmur. Sen, o konumu var mı sende? Bana atabilir misin?
Merak etme, ben sizi götürürüm. Ben Yağmurcuğumun dükkanının nerede olduğunu biliyorum.
Gerçekten mi?
Zaten öyle olmaz. Ben de gelirim siz zaten.
Hayır hayır. Sen burada kal. Abi en azından birimiz restoranda kalalım yani bu adamların sağ solu belli olmaz.
Ha. Doğru, tamam. Bu arada ben senin arabayı yaptırdım. Şimdi konumu da gönderirim ben sana.
Tamam sağ ol. Berk öğle servisi başlamadan bu güvenlikleri biraz azaltırsın, tamam mı? Çok dikkat çekiyoruz.
Tamam ben de o sen rahat ol.
Hadi Hayal, gidiyoruz.
Oo anne kartal. Özlemişim sesini ya. Ha? Az buçuk ne yapacağımı tahmin ediyorsun. Ben sana ne söz verdim? Paramı getirmediğin her gün için bir sevdiğinin canını yakacağım. Değil mi? Bilirsin. Ben sözümü tutarım.
Bugün sıra sevgili patronunda. Paramı yarım saat içinde getirmezsen o afilli patronunun mekanını dümdüz ederim.
Tamam. Tamam Allah'ın cezası. Tamam getireceğim paranı. Söyle nereye getireyim? Tamam. Tamam geliyorum.
Kimin evi lan burası? Bilmiyorum abi. Bak sen. Anne Kartal da buradaymış.
Buyurun.
Boşuna uğraşıyorlar. Yolun sonuna geldim ben.
Yine kaçıyorsun yani öyle mi?
Ben sana iyi bir anne olamadım, beceremedim.
Ah anne. Ben geçmişi silmek için uğraşıyorum.
Eğer bir şeyleri değiştirme imkanım olsa, tekrar yaşama imkanım olsa senden asla vazgeçmezdim.
İnsan geçmişin hesabını sormaya kalkarsa anne, herkes kendince kaybeder.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Yaşaman için her şeyi yapacağım anne.
Ya biz de Yağmur'la pazara gittik. İşte sonra öğlen yemeği olarak ıspanak aldık. Sonra eve gittiğimizde Yağmur yemeği yaktı.
Yaktı mı yine?
Evet, böyle pencerenin dibi dip dip böyle simsiyah oldu, kömür gibi. Mecburen atmak zorunda kaldık.
Beceriksizler sizi ya.
<laughs>
Kızım daha sessiz olalım. Seylan teyze hasta. Uyandırmayalım onu, tamam mı?
Tamam.
Aferin sana. Akıllı kızım benim.